Sultan Nefis Mutfağı'ndan herkese merhaba. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugün Osmanlı mutfağından harika, basit ve altını kapatıp ister bardak ister kaselere koyup üzerine süslemesini yapalım. Osmanlı zamanında üzerine tereyağı eritip pekmez, meyve, bal ve ceviz fıstıklarla süslenir, öyle tüketilirdi. Bir tatlı kaşığı tereyağını eritip kaseye koyduktan sonra üzerine pekmez koyalım. Geri kalan kaselerimize badem, antep fıstığı, nar ceviz koyalım.
Asıl son dokunuşumuz bal ve harika tatlımız hazır. Bu hafif ve çok güzel tatlımızı denemenizi tavsiye ediyorum. Beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarla görüşmek dileğiyle sağlıkla ve sevgiyle kalın. Hoşça kalın.